Bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin 100. yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için de harekete geçmiş durumdadır. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesidir, ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyaseti iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe, hiç şüphe yok ki yine öyle olacak. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve Cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarına müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızı irademizle, örgütlü gücümüzle hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hepimiz. Hiçbirimiz. Bugün bizleri yalnız bırakmayan aramızda bulunan siyasi parti temsilcilerimiz ve STK'larımızdan bize destek verdikleri için sonsuz teşekkür ediyoruz. Herkese sağ olun. Akşam Yıldız Düğün İftarımız Büyükşehir Belediyesi'nin iftar programı var. Hepinizi oraya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kadın Kolu Gençlik Başkanlarım, İyi Parti Örgütüm, İlçe Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, ilçe örgütlerim, değerli yöneticileri, değerli parti büyüklerim ve partililerimiz, yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz süreç hiç de iyi görünmüyor arkadaşlar. Ama metanetli olalım. Bu ülke ne sıkıntılardan geldik, geçirdik. Yaşı ileri olanlar biliyor. Bu sıkıntıları da aşacağız. Bunların en güzel çözüm yolu artık tek vatan, tek millet, tek bayrak diyenler bir noktada buluşacağız. Ben hep söylüyorum, parti amblemlerini bir yere koyacağız. Artık ülkenin içinde olduğu durum bir siyasi mücadele değil. Ülkedeki sıkıntının ana temeli belli. Ülkede bir Kürt meselesi yok. Bir diploma meselesi yok. Bunlar suni gündemler. Asıl gündem ekonomi sorunu var, hukuk sorunu var, adalet var, işsizlik var, eğitim var, sağlık var. Tüm bu sorunlar var. Emekli sokağa çıkamaz olduk diyor. Benim yanıma binlerce emekli geliyor. İnan emekli bilen gıda talep ediyor. Bu duruma düşürenler düşünsün bu ülkeyi. Biz metanetli olalım. Zamanı geldiğinde hiç endişe etmeyin. Tüm halkımız gereğini yapacaktır. Biz dik duruştayız. Ekrem İmamoğlu başkanımızın ve diğer başkanlarımızın yanındayız. Kimseden korkmuyoruz. Kimseden çekinmiyoruz. Böyle baskılarla da diz çökmeyeceğiz. Bundan da emin olun. Zamanı gelince gereğini herkes yapacaktır. Ben hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.